Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olup like attıysanız konumuza geçiyorum. Bir Naver bloğuna göre, Blackpink iki bin yirmi üçte vizyona girecek, The Game isimli yeni bir projenin çekimlerini yapıyormuş. Projenin ne olduğu hakkında kesin bir bilgi yok, şirketin açıklama yapması beklenmekte. Y G Entertainment, Blackpink'in şu anda bu Eylül ayında çıkacak olan Born Pink'in ana şarkı müzik videosunu çektiğini doğrulamış, yeni bir M V alacağız, sabırsızlıkla bekliyorum. Bir link bu arada MiTV isimli Instagram sayfasının hikaye kısmına tıklayıp anketten Blackpink'e oy vermeyi unutmayın. Saat on sekizde başlıyor, kızlar için en iyisini yapalım lütfen. Peki sizlerin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlar kısmına yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.